Yani ben beklemiyordum açıkçası. Hani böyle dağ, dağıyım artık ben falan, böyle bir kendime özgüvenli duruyordum. Hani olabilecek en fazla böyle tsunami falan olursa hani böyle bir yarım su altında falan kalır, iki ıslanırım falan diye düşünüyordum. Yani adam aşkının peşine düştü. Sen beni aşk geç. Geçsene beni git aşkına. Sen beni niye deliyorsun? Hani ben bir anda delindim. Yani bunun da şeyi var. Ben bundan sonra diğer dağların yüzüne nasıl bakacağım? Bir dönem ben çok şey yaşadım, mahcup yaşadım. Benim toprak bile, toprağım bile kaymadı benim. Hey, doğa olaylarım olmaz oldu yani. Hani ortam delik löp diye orada bir boşluk sürekli. Hani Ferhat'a çok kızgınım. O kadar olaydan sonra sen beni delmişsin, daha hala niye Şirin'in peşindesin? Beni al. Beni alsana Ferhat. Öyle yolda bırakıyorsunuz delip delip. Ayıp.